Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte Battlelands oynuyoruz. Kanalımın profilini bu oyundan tanıyacaksınız zaten. İşte bu adamın kafası profilim. İsterseniz hemen bir maça geçelim. Solo'da çok kötü oynuyorum ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Mayor Salsa ya da Dojo'ya atlayacağım. Ben Mayor Salsa tercih ediyorum. Ama Dojo'da da çok kolay adamı öldürüyorum. Dojo'ya atlayacağım. İnşallah Dojo'ya yollar derken. Evet. Aha, vay vay vay. Aha, gel buraya. Öldük arkadaşlar. Ya çok kötü oynadım. Arkadaşlar sonuncu adam Türkmüş bu arada. Bu sefer Mayor Salsa atlayacağım. Mayor Salsa. Mayor Salsa'da da ölürsem takımlar gireceğim arkadaşlar. Dürtülerde iyi, iyi oynarım da yani dürtüler sevmiyorum ben. Kimse de yok etrafımızda şansımıza. Bir de burada da bir şey yok. Şuradaki silahı alalım bari. Tamam. Böyle ateş ediyormuş. Şimdi bu daha iyi bir silah. Bunu alalım. Birisini bulalım, sonra öldürelim onu. Burada birisi mi var? Evet. Gel buraya. Öldük arkadaşlar. Dur bir dakika. Yok. Yanlış görmüşüm. Tamam. Savaş.
Dojo'ya atlayacağım bu sefer. Eğer olmazsa takımlar gireceğim. Birkaç kere deneyeceğim tabii ki. Evde ilk deneyişten olmayacak. Hadi inşallah birinci oluruz. Çok iyi bir silah var. Bunu ben alacağım. Hop çekil. Hop çekil. Canımız çok azalıyor. Öldük. Ne ya? Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim size. Sonuncu olduk. Tamam. Savaşçı. Değiştir. Bakın arkadaşlar, burada ilk başta iki tane gelen karakterimiz var. Arkadaşlar bu ikisini görüyorsunuz ya. Bunlar da üç tanesi de aynı kutudan çıktı. Bir tane kutuda genellikle bir kart falan da çıkar. Aşırı nadir bir şey bu kadar fazla kart çıkması bir kutudan, o yüzden. Bakın işte böyle. Bende henüz sezon finali kartı yok. Bakalım bir var mıymış? Sezon standartları. Birinci sezon buymuş, ikinci sezon bu, üçüncü sezon bu, dördüncü sezon bu, beşinci sezon bu, altıncı sezon bu, yedinci sezon bu, toplam savaşlar, toplam zaferler, toplam öldürmeler, çift öldürmeler, üçlü öldürmeler, toplanan eşyalar, toplanan silahlar, tedrik paketleri 16'ymış, tedrik kasaları 69, toplam savaşlar 2, toplam zaferler 0. Neyse geçelim. Bir sonraki sezon finali ne olacak acaba? Bende eskiden bu vardı arkadaşlar, 6. sezon finali. Şu an niye yok diyeceksiniz. Başka bir hesabımda vardı bu. O yüzden. Aa, plaj kavgası diye bir mod gelmiş. Gidelim. Bilgisayarda oynuyormuşum. Neyse sıkıntı yok. Deneyelim. Sonraki mod ne olacak acaba? Bir önceki mod tedrik avıydı. Şu an plaj kavgası. Bir sonraki büyük ihtimalle şey olacak. Adını unuttum arkadaşlar. Bayağı bir zamandır oynamıyorum Battlelands'i. Bir yıl falan geçti. 3-4 yıl diye abartmayayım da 2 yıl falan geçti.
Ben buraya atlamak istiyorum. Genellikle buraya tedrik paket düşüyor. O yüzden herkesin atlama ihtimali var derken evet. Tahminim tuttu. Uzak dur benden. Adamın elinde bıçak var. Tehlikeli. Gel sen. Ana adamların elinde bıçaklar neler neler var. Gel. Kaç. Kaçalım. Bir vurursalar ölürüz. En azından şunu alalım. Kaç. Hiç durmayacağız. Bu takıldı şimdi peşimize. Bıraktı sanırım ben. Evet. Tamam, canımız daha fazla oldu. Kaçın. Bir tane kill aldık. Tamam, iyi. 5 takım kalmış. Şu an bir vurursa kim olursa olsun ölüyoruz arkadaşlar. Bir de tam tutturuyor. Can. Öldük. Kaç kupa kazanmışız? 19 kupa da iyidir. Tekrar deneyelim. Bu sefer oraya atlamayacağım. Hem daha da çok kill alabilmemiz için.
Tam aynı yere gidelim. Fenerbahçe'nin bu sarı mavi var. Gelin siz. Help me. Çevremi adamlar kapladı. Gel sen. Canını azalttık bunun, bunu kovalayacağız. Sen gel. Eyvah. Üzgünüm. Gel. Kill aldık, tamam. Eyvah. Öldük. İki kilimiz var. Bir kilimiz mi var? Bilmiyorum. Bir kilimiz varmış. Kaç kupa? 9 kupa, 10 kupa az bir öncekinden. Finlandiyalıymış bu adam. Finlandiya bayrağı var. Norveç'te hatırlamıyorum ismini. Hemen dünya haritamdan bakayım. Bakayım. İsveç'miş. İsveç'te olabilir, hatırlamıyorum. Biraz ses çıktı, özür dilerim. Tamam hadi. Kaçın.
Öldük. Kabul edelim. Aa, yanlışlıkla. He, arkadaş davetiymiş o. Ama yanlışlıkla reddettim sanırım. Takımlar girelim hadi. Plaza ya da Mario Salsa ya da Dojo'ya atlayacağım. Yani çoğunluk nereye gelirse 3 seçenek işareti yapacağım. Tamam, buraya atlayacağız. Şimdi Dojo'ya herkes atlıyor. Ben yeşilmişim. Evet, Dojo'dayız. Sen gel bir. He, o da bizim takımdanmış. Buradan bizim takımda olmayan birisi gördüm. Ve Rokasa'yı bana. O benim. Ya. Hayır. O benim. O benim. 2 dakika ölme. 2 dakikada ölme be. AFK adam benim. Benim de iyiymiş. Kısmet mi? Hayır. Gel. Tamam. Drop aldılar. Bana ver onu. Bana ver lütfen. Ayıp oldu ya. Adam sanırım altın kasa açtı. Ne çıkmış? Ya ben alsaydım keşke.
Mavi sen neredesin? AFK sanırım mavi. Bazen yani AFK değil de yarı AFK. Bazen AFK alıyor, bazen olmuyor. Yok bir şey yokmuş. Seni alacağım. Gel. Ben vurmadım mı? Ben vurdum. Seni ben vuracağım o zaman. Lütfen yardım. Yardım ya. Yardım dedik. Kabul edelim. Kaç kupa verecek? Kaç takım varmış? 8. 10 kupa. Kaç dakika geçmiş bakabiliyor muyuz? Yok. Ama sanırım bayağı geçti. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.